Arkadaşlar sizinle birlikte ne yapıyoruz sence? Boş boş konuşuyoruz tabii ki de. Benim en sevdiğim can, can sıkıcı şeylerden biri de boş boş konuşmak. Kendi başıma boş boş konuşmayı seven ben. Damla ve neyse boş. Arkadaşlar şaka yaptım, boş boş konuşmayacağız. Bir dakika. Şimdi getiriyorum. Wow, wow. Getirdim bakın. Onu çok seviyorum. Şimdi içine bakalım. Bunlar oluyor mu? Ben koltuğa geçeceğim. Şimdi koltuğa geldik. Bunu alıyoruz. Böyle. Kitap var içinde. Gildi var. Gildi. Ha gildi. Benim aklım yok gerçekten arkadaşlar. Size göstereyim niye ben beyinsizim gerçekten. Ben bunun içine niye soktum? Salak mıyım ben? Allah'ım yarabbim sen bana ya sabır. <laughs> Aa, benim bir tane daha kilit şişem var. Gel. Arkadaşlar ciddi ciddi. Koş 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 koş. Geldik. Karanlıktayız. Yani evde maşallah yani. Şimdi kilit bul bulmakta. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben de malım ya. Niye aşağı gitmedim? Şimdi lazım olmadığı için almıyorum. Uy, yüreğim indirdi. Şimdi tel toka lazım sadece. Hmm. Arkadaşlar bir yol buldum. Aslında çok kolaymış tel toka. Ama bunu açıyoruz arkadaşlar. Size yapmak için onu kullanabilirsiniz. Tel toka alıp git. Şimdi bunu açmanın bir yolunu buldum. Tel toka. Tel tokanın burası kapalı. Alıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar başarısız oldu galiba.
Merhaba, şimdi resmen tanışmış olduk.
Hatırladım ben. O yeşil pançoyla epey korkutucuydun. Ama salları batırmadığın zaman daha az göz korkutucusun.
Bunu deniyoruz.
Kreye tahammül etmenin karşılığında cips ister misin? Dur ne?
Ha, güzel olur.
Dur ne? Sakıncası yoksa biraz yana kayabilir misiniz? Yeni mallarım geldi de.
Biz daha önce hanım eli koruyucularıydık.
Arkadaşlar olmuyor. Çıktı. Yine çıktı.
Sorun yok. Yeşil panço artık gitti. Bu onlar çocuklar.
Yemin çıktı. Tel toka sen beni kurtardın.
Bir saniye, Evet, kendi takılma yerimizi dolduruyoruz.
Ama boyası gitti.
Yani
Zehirlenmeyi yaşadıktan sonra geliyoruz geri. Bakalım. Şöyle. Çıkaralım. Şöyle kitabımız. Arkası böyle. Açıyoruz yine böyle.
Bazı anıları canlandırdı işte.
Böyle.
Orada duruyordu. Bayrak
Erkek kız. Kız. Erkeği de şu. Bu kızı
Kesin burada olup bize takılmak daha iyi geliyordur.
Evet, daha büyük güzel
İlaç gibi kokuyor. Neyse. Bunun içine koyuyorum. Bunu ne yapıyorum tabii.